Asya, bir şeyler teklif edilecekse edilmeli. Adım atılacaksa atılmalı. Yaşanacaksa yaşanmalı. Sonuçları ne olursa olsun. Zamanı geri alamayız. Ama bundan ders çıkarıp bir sonraki adımlarımızı ona göre atabiliriz. Kim bilir? Belki de paralel bir evrende hala o şişman Selami Asya'ya çok aşıktır. Onun da kendisini sevdiğini bilmesine rağmen açılamıyordur. Belki sesimi duyar ve benden daha cesur davranır. Seni tekrar görmek çok güzeldi arkadaşım.
Senin de öyle arkadaşım.
Hadi seni bırakayım, kafanı şişirdim iyice.
Semih, beni Tolga'ya götürür müsün?
Tabii ki. Yolu tarif et yeter.
Hı.
Ucuzdu sevilmek kadar yanında kalmadım, kalamadım inan. Yüzünde tanıdık siman, canımda yandın inandığım zaman. İtmezdin uçurumlara, hani ellerin tutacaktın yalan. Nasıl severim bir daha, gözünde görmedim kendimi yanan. Canım yanıyor, beni sevme diyor. Yok mu bir yol, yok mu bir yol? İçim acıyor, sana var mı diyor.
Ne haber? Nereye gidiyorsun?
Yokluğu zor,
Gel dans edelim.
Tabii.
yokluğu zor. Yüzüme gülüyor, elinde tutuyor, sırtıma saplıyor bıçakları. Sözüm eskidi çok, seni sevdi son. Gönlüne sor bütün hesapları. Yüreğim kanıyor, katilini arıyor. Sevmeyi kendime yasakladım. Fırtınam diniyor, kokun eskidi son. Bu aşka sakladım kurşunları.
Evet. İstersen gel diyeceğim ama uçağım var.
Selam söyle.
Tamam, söylerim.
Her şey için sağ ol.
Sen sağ ol. İyi bak kendine.
Sen de.
Ucuzdu sevilmek kadar yanında kalmadım, kalamadım inan. Yüzünde tanıdık siman, canımda yandım inandığım zaman. İtmezdin uçurumlara, hani ellerin tutacaktın yalan. Nasıl severim bir daha, gözünde görmedim kendimi yanan. Canım yanıyor, beni sevme diyor. Yok mu bir yol, yok mu bir yol? İçim acıyor, sana varmadı yol. Yokluğu zor, yokluğu zor. Yüzüme gülüyor, elinde tutuyor, sırtıma saplıyor bıçakları. Sözüm eskidi çok, seni sevdi son. Gönlüne sor bütün hesapları. Yüreğim kanıyor, katilini arıyor. Sevmeyi kendime yasakladım. Fırtınam diniyor, kokun eski bir son. Bu aşka sakladım kurşunları. Canım yanıyor, beni sevme diyor. Yok mu bir yol, yok mu bir yol? İçim acıyor, sana varmadı yol. Yokluğu zor, yokluğu zor. Yüzüme gülüyor, elinde tutuyor, sırtıma saplıyor bıçakları. Sözüm eskidi çok, seni sevdi son. Gönlüne sor bütün hesapları. Yüreğim kanıyor, katilini arıyor. Sevmeyi kendime yasakladım. Fırtınam diniyor, kokun eski bir son. Bu aşka sakladım kurşunları. Canım yanıyor.
Şimdi söyleyeceklerimi iyi de yok. Bu dizi tutsun.
Tolga Tuna. Başıma ne gelirse gelsin. Ne olacaksa olsun. Ben seninle denemek istiyorum. Belki aldatacaksın beni. Ve bu masal bitecek. Belki bir ay, belki altı ay sürecek. Ne kadar sürerse sürsün. Ne zaman biterse bitsin. Deneyelim. Deneyelim Tolga. Deneyelim ki gelecekteki Asya ve Tolga bize neden denemediniz diye hesap sormasınlar. En azından bunu onlara borçluyuz.
Deneyelim. Deneyelim Asya. Ben seninle her şeyi denemeye varım. Her şeyi.
En son ben de uyandım artık o düşlerimden. Şimdi sen de mi en dibe daldın? En son ben mi uyandım artık o.